Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle birçok insanın beklediği Amazfit G T R iki incelemesiyle karşınızdayım. Şu an kolumda saat kullanıyorum. Uzun zamandan beri kullanıyorum. Bu kolumda G T S iki var. Bunun da incelemesini yaptım aslında, bitti. Bunun da incelemesini bir sonraki videoda göreceksiniz. Akıllı saat tarafında baktığınızda şöyle bir sistem var. Yani bir amiral gemisi akıllı saatler var. Oppo Watch serisi var. İşte bununla beraber Huawei G T iki Pro serisi gibi. Orada o segmentte, üst segmentte arkadaşlar bir saat pazarı var. Bir de onun alt tarafında İşte konuşması olmayan, efendime söyleyeyim yani sesli görüşmesi olmayan falan filan bir orada bir altyapı var. Şimdi şöyle söyleyeyim, bu saatin fiyatına baktığınız zaman amiral gemisi telefonlardan, <laughs> özür dilerim, amiral gemisi akıllı saatlerden yüzde kırk civarlarında falan daha uygun fiyat olduğunu görüyoruz. Yani hatta hemen şöyle bir şey karşılaştırabiliriz. Şimdi Huawei G T iki Pro'ya baktığımız zaman arkadaşlar şu anda iki bin üç yüz T L seviyelerinde telefonun fiyatının olduğunu görüyoruz. Oysa ki Amazfit G T R ikiye baktığımız zamansa şu anda bin altı yüz elli T L seviyelerinde, bin altı yüz T L seviyelerinde fiyatlar görüyoruz. Aşağı yukarı altı yüz elli T L civarlarına daha uygun fiyata amiral gemisi bir saatin özelliklerinde bir saat alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir kere öncelikle fiyat tarafında kesinlikle ama kesinlikle öne çıkan bir ürün. Sesli görüşme var. Bunu soranlar olacaktır. Mutlaka sesli görüşme var ama evet, şu an Mustafa beni arıyor. Gördüğünüz gibi buradan sesli yanıt ver diyoruz. Ee, Mustafa merhaba.
Merhabalar abi.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ee, şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi ses bu şekilde geliyor. Ee, Mustafa'cığım biraz konuşur musun? Senin sesini arkadaşlar da duysun.
Konuşalım abi. Havalar nasıl sizin orada? Ee, bizim burada bahsettiğim gibi abi yaz geldi. Havalar sıcak. Millet kombileri kapatıyor. Bizim, e, bizim de çocuktan dolayı yanıyor abi ya. Yakmak zorundayız.
Aynen.
Ee, saatle mi konuşuyorsun abi?
Şu an saatle konuşuyorum. Benim sesim nasıl geliyor?
Gayet iyi geliyor ya. Yani ahizeden konuşuyormuşsun gibi geliyor. Gayet iyi geliyor.
Vallahi senin sesin de gayet iyi geliyor kardeşim ya.
Hangi, he, hangi saat abi?
Bu Amazfit G T R iki incelemesi yapıyorum şu anda da.
Ha, güzel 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 saat.
Hı hı. O zaman çok teşekkür ederim Mustafa'cığım sana.
Rica ederim, rica ederim abi. Kolaylıklar dilerim.
Görüşürüz kardeşim. Çok sağ ol. Hoşça kal. Bay bay.
Görüşürüz. İyi günler.
Bana sorarsanız akıllı saatlerdeki en önemli özellik sesli görüşme falan filan değil. Benim için bir akıllı saatteki en önemli özellik arkadaşlar kesinlikle yazılım. Çünkü baktığınız zaman mesela amiral gemisi akıllı saatlerde mesela belli özellikler var. Mesela bu özellikler nedir? Biraz dilerseniz bunlardan bahsedelim. Mesela dört yüz elli dört çarpı dört yüz elli dört piksel çözünürlüğünde ekran olması bu saatte var arkadaşlar. Bu mesela baktığınız zaman Huawei G T iki Pro'da da bunu görüyoruz. üç yüz yirmi altı P P I yoğunluk. Bu saatte de aynı şekilde üç yüz yirmi altı P P I yoğunluk var. Bluetooth beş nokta sıfır, yine bu saatte de Bluetooth beş nokta sıfırı görebiliyoruz. Pilin dört yüz elli miliamperden üzerinde olması bekleniyor. Bunda da dört yüz yetmiş bir miliamper pil gücü var.
Pilden zaten biraz sonra bahsedeceğim. Bu saatin birçok özelliği var. Zaten bunları söyleyeceğim ama şimdi sensör tarafında inanılmaz dolu bir saatten bahsediyoruz. Şöyle söyleyeyim. P P G kalp atış hızı sensörü var. Özel dediğim gibi bir kalp atış hızı sensörü var ve ben bu kalp atış hızı sensörünü de arkadaşlar beş dakikaya ayarladım. Her beş dakikada bir arkadaşlar kalp atış hızımı sürekli olarak ölçümleniyor. altı eksenli ivme ölçer var. üç eksenli jeomanyetik sensör var. Barometre var. E-pusula var. Bununla beraber ortam ışığı sensörü de bu saatte var. Yani şunu söyleyeyim. Amiral gemisi bir akıllı saatte hangi özellikler varsa arkadaşlar bu saatte bu özellikleri bulabiliyorsunuz. Yazılım tarafında ise bence daha fazlasını sunuyor. Benim yani incelemediğim akıllı saat kalmadı diyebilirim. Yani marka olarak da kalmadı diyebilirim. Bakın akıllı saatleri birbirinden ayıran gördüğünüz gibi özelliklerin hepsi aynı zaten. Hepsinde bu özellikler var. Huawei G T iki Pro'da da var mesela. Bu saatte de aynı özellikleri görebiliyorsun. Fakat burada akıllı saatleri birbirinden ayıran temel şey ise uygulaması. Zepp diye bir uygulaması var. Biraz sonra size bunu göstereceğim. İnanın benim bugüne kadar hayatımda gördüğüm en detaylı, en gelişmiş uygulama kesinlikle bu. İnsanı spor yapmaya, hareket etmeye ve kendiyle yarışmaya yönelten bir uygulamadan bahsediyoruz. Dediğim gibi göstereceğim. Uygulamayı çok çok ama çok beğendim. Payı değeri diye bir değer var. Zaten bunu göstereceğim dediğim gibi size şey uygulama içinde. Bu payı değeri de arkadaşlar sizin gün içinde yaptığınız koşu, antrenman, egzersiz, hareket, bununla beraber uykunuzun alınan bu uyku puanınızla falan filan birleştirilerek size bir gün içinde payı değeri diyor. Diyor sana diyor ki senin diyor bugünkü payı değerin budur diyor. Bunu bir haftalık kullanımda yüz payının üzerine çıkmanı senden istiyor. Ben şu anda arkadaşlar bakıyorum bir haftalık kullanımımda şu an payı değerim yüz altmış. <laughs> Çok iyiyim. yüz altmışa çıktım arkadaşlar. Ve bu da dediğim gibi sizin aslında daha da önümüzdeki, mesela ben diyorum ki olan bu hafta mesela yüz altmış, önümüzdeki hafta acaba bunu yüz yetmiş yapabilir miyim diyorum. Bu bence önemli şeylerden bir tanesi. İnsanın dediğim gibi biraz daha harekete, biraz daha kendiyle yarışmaya yönlendiren bir uygulama olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu arada pil ile ilgili şöyle bir detay vereyim size. Şimdi bakın bu ürünü ben bütün sensörlerini açıp detaylı olarak kullandım. İnceleme yaparken tabii yok barometresini çalıştırdık, onu yaptık, bunu çalıştırdık. İşte kalp atış hızı sensörünü sürekli ölçmeye ayarladım arkadaşlar. Sesli görüşme yaptık, test ettik, şunu yaptık, bunu yaptık. Ben bütün bunları yapmama rağmen bana beş günlük kullanım süresi verdi ve ben hiçbir şekilde arkadaşlar güç tasarruf moduna falan almadım. Şimdi bu saati normalde normal bir kullanıcı arkadaşlar kullanıyorsa biraz dediğim gibi eğer bitmesine yakın da güç tasarruf moduyla falan da kullanırsa ben şunu çok net söyleyeyim, altı gün hatta bir hafta bu saati çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz pilini. Ama ben Test yaparken bana beş gün bitti, beş gün yetti. Yani beşinci gün bitti arkadaşlar. altıncı günde ben bunu e, şarja taktım. Şunu da söyleyeyim. Peki ne kadar sürede şarj oluyor diyeceksiniz. Hemen bununla ilgili de bilgi vereyim arkadaşlar. dört yüz yetmiş bir miliamper pil gücü olduğunu söylemiştik. Saat yirmi otuz beşte birçok insan bana şunu da soracaktır. Abi hani tele, bu saatin ne kadar sürede şarj olduğunu soracaktır. Hemen şöyle söyleyelim. Saat yirmi otuz beşte hemen buradan notu bakıyorum arkadaşlar. yüzde altı şarjı varmış. Standart bir şarj aletiyle, öyle hızlı falan filan şarj aletiyle değil, eski bir şarj aletiyle ürünü şarj etmeye başladım. Saat yirmi iki sıfır beşte ise arkadaşlar yüzde doksan altı pilimizin olduğunu gördük. Yani doksan dakikada telefonumuzun, telefonla özür dilerim, akıllı saatimin yüzde doksan seviyesinde şarj olabildiğini gördük. Bu da dediğim gibi yeterli bir rakam diyebiliriz. Şimdi daha hızlı belki şarj aletiyle bu saati şarj etmeye kalksanız belki biraz daha bile kısa sürebilir ama dediğim gibi birçok insanın evinde hızlı şarj aleti olmadığından dolayı da ben özellikle burada, yani bu daha fazla pili gitsin, daha hızlı görünsün falan amacımız bu olmadığından dolayı, size gerçekleri aktarmak olduğundan dolayı arkadaşlar standart şarj aletleriyle bunları şarj etmek ediyoruz ki dediğim gibi daha doğru sonuçlara ulaşabilin istiyorum. Benim akıllı saatle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. İnanılmaz beğendim. Kalite anlamında beni çok ciddi anlamda tatmin eden bir akıllı saatle karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu konuda kafanızda bir sorun oluşmasın. Yani şunu çok net söylüyorum. Herkese öneriyorum arkadaşlar. Yani bu ya iki bin üç yüz lira, iki bin beş yüz liralar, hatta böyle Apple Watch'lara falan filan çıktığınız zaman ki bunun arkadaşlar iOS e, ile de çalıştığını belirtelim. Yani sadece değil Android ile çalışmıyor. iOS'ta da Zepp uygulaması var ve tüm her şeyini kullanabiliyorsunuz. İnanın bu paraları bir akıllı saate vermeye gerek yok. Bu tarz bir ürünle hayatınızı çok daha iyi bir şekilde geçirebilirsiniz. Özellikle Apple Watch kullanıcılarının saatlerini sadece bir gün boyunca kullanabildiklerini düşündüğünüzde yani altı günlük şarj süresi bana sorarsanız mükemmel bir performans anlamına geliyor. Benim ürünle ilgili şu anda dediğim gibi yaptığım tüm testlerle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Şimdi ne yapalım? Hadi gelin hep beraber hem akıllı saatin bir sizlere arayüzünü göstermek istiyorum, hem de Zepp uygulamasını size göstermek istiyorum. Zepp uygulaması anlatmaya kalksak muhtemelen bir saat falan, hatta iki saat falan süren bir uygulamadır. Kesinlikle bu tek tek bunları anlatmaya çalışsak. Biraz dediğim gibi hızlı bir şekilde geçeceğim, göstereceğim. Ama dediğim gibi uygulama kesinlikle bu saatin alınabilitesini yükselten detaylardan bir tanesi. Hadi gelin arayüze yakından bakalım. İncelemeye başlamadan evvel arkadaşlar biraz tasarımından size bahsetmek istiyorum. Yan tarafta iki tane gördüğünüz gibi burada tuş var. Bu tuşlarda e, basma hissiyatı oldukça da güçlü. Bu noktada problem yok. Buradan bastığımız zaman arkadaşlar bu ana menüye geçiyor. Burada ise bu özelleştirebiliyoruz ama bu normalde arkadaşlar bir spor yapma moduyla geliyor ama bu saatin alt tuşunu da özelleştirme imkanına sahibiz. Bunu da zaten size göstereceğim. Krom bir yüzey var arkadaşlar. E, krom bir yüzeyle kaplı ve burada baktığınız zaman da bu üç D bir cam var burada. Bu cam da korumaya karşı herhangi bir şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir problemle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Yani çizilmelere falan e, gayet mukavemeti olan bir saat camından bahsediyoruz. Bu noktada dediğim gibi en ufak bir sorunla ben karşılaşmadım. Yani çizilmelere, hatta şu an dediğim gibi Şu anda e, vurmama rağmen arkadaşlar, yani burada e, şu anda tripodun demir yüzeyine vuruyorum. Hatta şöyle şöyle vuruyorum arkadaşlar. En ufak bir şekilde ne çizilme ne de bir kırılma ile ilgili bir, bir şu an gördüğünüz gibi bir problem yok. Yani sağlam bir saatten bahsediyoruz. Hani e, kötü adi bir saatten bahsetmiyoruz. Gerçekten de çok ama çok sağlam. Bu arada gördüğünüz üzere bildirimler gelmeye devam ediyor. Saat sürekli olarak size bildirimleri sunuyor. Bu bildirimleri nasıl özelleştirebileceğinizi de göstereceğim. Saatin dediğim gibi arkasında da sensörlerini burada görebiliyoruz arkadaşlar. Kalp atış hızı sensörü falan birçok sensör var. Bu arada gördüğünüz gibi bildirimler gelmeye devam ediyor. Bana çok fazla bildirim geldiği için bu bildirimleri tek tek kontrol ediyoruz. Dilerseniz saatin biraz size arayüzünü göstermek istiyorum. Şöyle tutayım arkadaşlar. Bu arada bunun da e, çok kolay bir şekilde çıkabildiğini söyleyeyim. Şuradan gördüğünüz gibi bir iğnesi var. Bunu çekiyorsunuz arkadaşlar ve gördüğünüz üzere bu buradan çıkıyor. Ve ondan sonra istiyorsanız bunu tekrar buradan buraya çok kolay bir şekilde arkadaşlar takabiliyorsun. Çıt diye takılıyor. Yani e, bunu değiştirmesi de çok ama çok kolay arkadaşlar. Bunu belirtelim. Şimdi saatin arayüzünü size göstereceğim. Tabii ki burada widgetlar var. Bu widgetları farklı farklı şekillerde kullanma imkanına sahipsiniz. Bunların organizasyonu kendiniz istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Burada tabii ki eğer telefondan bir şarkı, bir müzik dinliyorsanız ya da bir video dinliyorsanız bunu da buradan kontrol edebiliyorsunuz. Hava durumu var burada. İşte burada kalp atış hızı sensörü zaten başladı çalışmaya şu anda. Kalp atış hızı ile ilgili ölçüm yapıyor ve sizin kalp atış hızınızın da ne kadar hızlı attığını buradan net bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi bir çember sistemi var. Bu Apple'da hatırlarsanız bunun halkalar vardır. Ona benzeyen de bir yapı var yine. Ama burada payı değeri var arkadaşlar. Bu payı değeri de arkadaşlar dediğim gibi haftada yüzden fazla almanızı isteyen bir sistem var. Bugünkü mesela payı değerim yirmiymiş ve devam ediyoruz yine aynı şekilde. Yine buradan baktığımız zaman widgetlardan ana ekrana geliyoruz. Buna basılı tuttuğumuz zaman da arkadaşlar buradan tabii ki istediğimiz saat ekranlarını, en azından hafızadaki saat ekranlarını kendimiz bir şekilde seçebiliyoruz. Ama dediğim gibi farklı saat farklı saat kadran uygulamalarında seçeneklerini de arkadaşlar zaten uygulamadan görebileceksiniz. Hemen buradan uygulamaya gireyim. Bence bir akıllı saatin en önemli detaylarından bir tanesi bakın şu akıcılık. Görüyor musunuz akıcılığı? İşte bu akıcılık arkadaşlar çok önemli bir şey. Burada en ufak bir akıcılıkla ilgili problem yaşamıyorsunuz. Bu dediğim gibi bence oldukça güzel bir detay. Bunu söyleyelim. Neler var? Tabii ki en başta payı değeri var arkadaşlar. Payı değerine girdiğimiz zaman bu payı değerine bize neler yaptığımızı, neler ettiğimizi, bugün neler yaptığımızı, nasıl bir puan aldığımızı gösteriyor. Yana doğru çektiğimiz zaman da yine arkadaşlar bir önceki menüye geliyoruz. Kalp atış hızı sensörü ile ilgili burada durum var. Burada dediğim gibi kalp atış hızı sensörünün nasıl çalıştığını gösteriyor. Oksijen satürasyonu var arkadaşlar. Tabii ki saatinizi bunu çalıştırabilmemiz için bileğimizde olması lazım. Burada antrenman seçeneği var arkadaşlar. Çok fazla antrenman seçeneği var. Gerçekten çok fazla antrenman seçeneği var. Ana antrenman seçeneklerini buradan seçebiliyoruz. Burada daha fazla dediğimiz zaman da daha detaylı arkadaşlar antrenmanları seçmemize imkan sağlanıyor. Yani kayaktan yüzmeye kadar arkadaşlar, yani tırmanmaya kadar birçok seçeneği burada görebiliyorsunuz. doksandan fazla bildiğim kadar yanlış olmasın antrenman seçeneği burada bizlere sunuluyor. Aktiviteler var. Stres ölçme durumu burada arkadaşlar. Buradan da stresimizi ölçüyor. Ben otomatik stres ölçmesi falan filan her şeyi açtım. Dediğim gibi ne varsa açıyorum arkadaşlar. Bu konuda problem yaşamayalım diye. Etkinlik hedef var. Eğer yaptığınız etkinliklerde bir hedef belirliyorsanız buradan bunu tercih edebiliyorsunuz. Müziği dediğim gibi buradan değiştirme imkanına sahibiz. Hava durumunu buradan güncelliyoruz. Alarm yine dediğim gibi akıllı saatlerde olmazsa olmazdan detaylardan bir tanesi. Alarm burada. Eğer bir etkinlik varsa telefonunuza kayıtlı buradan görebiliyorsunuz. Burada widgetlar var. Buradaki widgetlara baktığımız zaman burada barometre ile ilgili bir durum var arkadaşlar. Bu barometreyi de burada görebiliyoruz. Ben dediğim gibi çok outdoor tarzı takılan bir insan değilim ama yani dağcılık falan filan yapan birçok insan var ve bu noktada bunu kullanmayı da isteyen, bunu kullan, bunu bu özelliği arayan da insanlar var. Bunun da olduğunu belirtelim. Geri sayım, telefon bul diye bir seçenek var. Bak telefonu bul diye bir seçenek var mesela arkadaşlar. Şimdi hemen bunu bu, tıklayayım. Hemen arkadaşlar telefonu e, hızlı bir şekilde bulabiliyor. Ayarlar var burada, hemen ayarlara girelim. Saat ekranı ayarları seçeneğini buradan görebiliyoruz. İstediğimiz gibi bu saat ekranlarını buradan kendimiz seçebiliyoruz ama burada dediğim gibi arkadaşlar bu saat ekranını da gördüğüm gibi buradan düzenle diyerek arkadaşlar nerede ne istiyorsak bunları düzenleme, burada bunun gösterilmesini de sağlama imkanına sahibiz arkadaşlar. Yani gerçekten de çok ama çok özellikli bir akıllı saatle karşı karşıyayız. Birçok şeyi özelleştirme imkanınız sizlere, bizlere sunuluyor. Bunu anlatırsak saatler sürecek arkadaşlar video. Burada kullanıcı tercihleri var. Gördüğünüz gibi alt düğmeye basmada alt düğmenin hangi özelliği bize sunmasını istiyorsak buradan bunu seçebiliyoruz. Ben dediğim gibi alttaki düğmeyi yani antrenman seçenekleri olarak şey yaptım. Ben genellikle arkadaşlar koşu bandı yapıyorum. Koşu bandına tıkladığımız zaman da şurada da arkadaşlar özelleştirme seçeneği yine burada da mevcut. Bunu dediğim gibi dilerseniz bir antrenman hedefi falan filan koyabiliyorsunuz. Antrenman hatırlatıcı falan oluşturabiliyorsunuz. Çok ama çok detaylı bir akıllı saatten bahsediyoruz. Benim saatin genel kullanıcı arayüzüyle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Şimdi ne yapalım? Hadi gelin hep beraber Zepp uygulamasını açalım ve uygulama bize ne sunuyor? Buna yakından bakalım. Arkadaşlar Zepp uygulamasını açtığımız zaman gördüğünüz gibi bizi bu ekran karşılıyor ve buradaki ana sayfada her şeyimizi bize gösteriyor. Kalp atış hızımızı buradan ölçebiliyoruz e, ve nasıl bir performansa sahip olduğumuzu kalbimizin hep beraber görebiliyoruz. Bunu arkadaşlar mesela gün gün buradan görme imkanına sahibiz. Burada dinlenme nabzımızın altmış altı altmış sekiz civarlarında olduğunu görüyoruz. Bu da bence oldukça güzel detaylardan bir tanesi. Sabah saatlerinde tabii ki spor yaptığımız için e, nabzımızın yükseldiğini ama gün içinde de en fazla yüz yirmilere kadar çıktığını görüyoruz. Bununla beraber tabii ki neyimiz var? Bence en önemli şeylerden bir tanesi uyku puanı diye bir seçenek var arkadaşlar. Şimdi mesela uyku puanı bence çok ama çok önemli. Ben mesela uyku puanından seksen sekiz puan almışım. Bakın bir gün evvel mesela yetmiş sekiz puan almıştım. Gerçekten çok kötü bir gece geçirdim. Yani çok uyuyamamıştım mesela bir gece evvel. Bir sonraki gece, dün gece biraz daha rahat bir uyku yaşadım. O yüzden dediğim gibi seksen sekiz puan almışım. Bununla beraber uykumda neler yaptığımı da bana söylüyor. Yani uykuda alınan nefes kalitesi doksan sekiz olarak ölçmüş. Bence güzel. Derin uyku oranım yüzde on yedi.
Ve düşük arkadaşlar. Derin uyku oranını mutlaka daha da arttırabilmem lazım. Bundan dolayı biraz daha rahat belki bir yastık, daha rahat bir ortam, biraz daha sıcak oluyor benim uyuduğum ortam. Belki dediğim gibi bundan dolayı çok fazla derin uykuya çok fazla geçiş yapamıyorum. Bunu belki kısmam lazım. Hafif uyku oranım çok yüksek. Dediğim gibi aslında bunları biraz dengelemem lazım. Ee, biraz yatak odamla ilgili belki değişiklik yapmaya ihtiyacım var. R E M oranım yüzde on çıkmış ki R E M oranı gerçekten de bu da aslında evet şu an sınırlar içinde ama en alt sınırda. Uyanma sayım sıfır sefer uyandım arkadaşlar. Dün gece hiç uyanmadığımı söylüyor. Yani bu da ne yapıyor? Atıyorum bir tuvalete falan giderseniz burada en azından sizin uyandığınızda size söylüyor. Dün gece sıfır sıfır elli beşte uyumuşum. Gerçekten biraz geç bir saatte uyudum dün gece. Belki dediğim gibi bu derin uyku oranımı da arttırabilmek için biraz daha erken uyumaya başlamam lazım. Uyanma saatim saat sıfır sekiz otuz iki. Bu da güzel. Eğer kısa şekerlemeler de yaparsanız arkadaşlar burada kısa şekerlemeleriniz de yine kayıt altına alıyor. Ve bana burada şunu söylüyor bak, geç uyudunuz, derin uyku süresi kısa hocam diyor. Yani kendini diyor düzelt, bunu yapmak için şunları yapabilirsin diyor. Uykuyla ilgili mesela ne yaptım? Ben mesela telefon izledim arkadaşlar. Uyandığımda ruh halim nasıldı? Sakindim. Bunları da mesela buradan ekleme imkanına sahibiz. Ve bize uyku düzenimizle ilgili de bazı derin detayları veriyor. Ve diğer arkadaşlar kullanıcılarla da yine beni karşılaştırıyor. Kesinlikle ama kesinlikle mükemmel bir detay sunuyor bana. Uykumla ilgili neler yaşadığımı, o anda neler yaptığımı bana çok net bir şekilde söylüyor. Burada pay değeri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pay değeri şu anda yüz puanı geçtiğim için beni tebrik ediyor. Ben de seni tebrik ediyorum <laughs> kardeşim. Burada dediğim gibi pay değerim sürekli olarak artmış. Kendimi de tebrik etmem lazım. Önümüzdeki hafta daha iyi bir pay değeri alacağım. Bundan eminim. Fitness yaşı tahmini kırk dört çıkmış. Vallahi doğru aslında, ben kırk üç yaşındayım. Biraz fazla bile çıkmış diyebiliriz. Burada pay değeri nedir? Bu payı ile ilgili size bilgi veriyor. Dediğim gibi mutlaka mutlaka bunu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bakın burada birçok seçeneği girebiliyoruz. Bakın şuradaki saatime tıkladığımda arkadaşlar ne kadar pilim kaldığını gösteriyor. Burada mağaza ile ilgili saat kadranlarını buradan seçebilme ve yönetebilme imkanına sahibiz arkadaşlar. İstediğim, ya çok fazla saat seçeneği var arkadaşlar. Kadran yönetimi yine burada istediğimiz gibi özelleştirme imkanına sahibiz. Burada sağlık izleme diye bir seçenek var arkadaşlar. Burada da sağlık izleme seçeneğinden saatin sağlığımızı nasıl izlemesi gerektiğine buradan karar verebiliyoruz. Mesela saat takılmadığında kitleme ve parola diye bir seçenek var ki bakın bence bu çok önemli. Saatinizi bir yerde çıkartıp koyduğunuzda sizin bildirimlerinizin okunmaması için kesinlikle bunu evet demenizi size öneriyorum. Benim böyle bir derdim, korkum olmadı. <laughs> Böyle bir sıkıntım olmadığı için bunu kapattım ama bunu size özellikle öneriyorum arkadaşlar. Firmanın sadece saati de yok. Şu anda bilekliği var, kulaklığı var, tartısı var, koşu bandı var ve akıllı ayakkabısı var abi. Düşünebiliyor musunuz? Yani adamlar bunlara falan filan gitmişler artık. Koşu bandını çok ama çok merak ediyorum. Bununla beraber akıllı ayakkabıyı da merak ediyorum. Aslında bu tartı da bence önemli şeylerden bir tanesi. Özellikle Zepp uygulaması üzerinden bunların hepsinin kullanılabilmesi. Yani düşünsenize akıllı ayakkabınız, işte saatiniz, Tartınız, koşu bandınız, her şey bir uygulama üzerinden yönetiliyor. İnanılmaz bir kullanıcı geri dönüşüm olur diye düşünüyorum. Buradan ana sayfaya gelelim. Bakın ana sayfada şurada arkadaşlar yonca yaprağını tıkladığımız zaman burada da egzersiz verilerimizi buradan görebiliyoruz. Gün gün arkadaşlar bize gösteriyor. Gün gün kalorilerimizi buradan görebiliyoruz. Kaç kalori yaktığımızı görebiliyoruz. Yine gün gün payı değerini de buradan takip etme imkanına sahibiz. Egzersiz kayıtlarımız burada arkadaşlar. Koşu bandında mesela ben neler yaptım, ne ettim, kaç saat, ne kadar hızla koştum, kaç dakika koştum, ortalama hızım neydi, tüm her şeyi gösteriyor. Yine uyku verilerimi arkadaşlar buradan çok net bir şekilde gün gün yine görebilme imkanı ve takip edebilme ve karşılaştırma imkanına da sahibim. Stres seviyemi yine arkadaşlar buradan gün gün takip etme imkanına sahibim. Oksijen satürasyonumu da arkadaşlar yine buradan gün gün takip etme imkanına sahibim. Dilerseniz buradan arkadaşlar manuel olarak burada kan basıncınızı da ekleyebiliyorsunuz. Manuel olarak vücut ısınızı da ekleyebiliyorsunuz. Ben önümüzdeki dönemde akıllı saatlere bu özelliklerin de zaten geleceğini düşünüyorum. Yani hem sizin gün içinde vücut ısınızın değişip değişmediğini size söyleyecek. Hem de mutlaka arkadaşlar kan basıncınızı da ölçecek. Vücut ölçülerinizi buradan tek tek girebiliyorsunuz. Ben açıkçası girmedim ama burada vücut, bak göğüs çevresi, bel çevresi, kalça çevresi, kol çevresi, uyluk çevresi, baldır çevresi falan tek tek girip arkadaşlar daha sonra da bunları ölçümleyerek yine bunların takibini sistem üzerinden yapmanızın imkanı size sunuluyor. Ya buradan vücut kompozisyonu falan, ya inanılmaz bir seçenek var arkadaşlar. Yani bunu anlatsam gerçekten saatler sürecek. Şunu çok net söyleyeyim. Amazfit G T R iki ya da kolumdaki şu anda G T S ikinin diğer akıllı saatlerden en büyük farkının kesinlikle arkadaşlar yazılım tarafında olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ben yazılım tarafında çok ama çok başarılı bir saatle karşı karşıyayız. Bu arada şunu aktarmadım. Evet, buradan mesela yukarıdan çektiğimiz zaman burada bir bildirim ekranımız var arkadaşlar. Burada tabii ki ne yapıyor bu bildirim ekranı? Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar bunun ekranını bir el feneri gibi kullanmanıza olanak sağlıyor. Buradan dilerseniz arkadaşlar ekran parlaklığını otomatiğe alabiliyorsunuz. Burada rahatsız etme modu var arkadaşlar. Bu rahatsız etme modunu kullanmanızı öneriyorum. Gece eğer saat titresin, titremesin falan istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Burada güç tasarruf modu var arkadaşlar. Bunda da ekranın tabii kilitlenmesiyle ilgili bir seçenek var. Burada da telefonumu bul seçeneği var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonumu rahat bir şekilde buluyor. Sesi buradan ayarlayabiliyoruz. Bununla beraber sinema modu var. Bunu kullanmanızı özellikle tavsiye ederim. Bunu açtığınız zaman arkadaşlar saat çevirdiğiniz zaman değil, üzerine bastığınız zaman ya da bir tuşa bastığınız zaman saatin ekranının açıldığını görüyoruz. Bunlar dediğim gibi güzel. Buradan aşağıdan tıkladığımız zaman da yine buradan bildirimleri görebiliyoruz. Bunu da belirtelim. Benim arkadaşlar akıllı saatle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Amazfit G T R iki kesinlikle ama kesinlikle kendi fiyatını hak eden bir akıllı saat. Bu aralar kendinize bir akıllı saat almayı düşünüyorsanız kesinlikle bunu da değerlendirmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Hem yazılımıyla hem tasarımıyla hem malzeme kalitesiyle öne çıkan bu akıllı saatle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolar görüşürüz. Bir sonraki videoda da arkadaşlar şu Amazfit G T S ikiyi arkadaşlar inceleyeceğiz. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.